Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Yani kendimize eğittiğimiz bilgileri aktarıyoruz. Ona göre dinleyiniz. Ve açılımlar kolektifedir. Lütfen kendinize ait olan mesajları almaya niyet ediniz. Birçok insan dinliyor, size ait olan mesajı almak önemli. Ve şehirler arası dolaşıyorum arkadaşlar. O yüzden kısa ve anlık videolar çekerek yanınızda olmaya çalışacağım. Uzun detaylı değil de kısa öz andan mesajlar alacağım. Tarihi, ayı, günü belirtemiyorum telefonda. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Ama güncel diye paylaşacağım. Hadi bakalım kıymetli balıklar. Instagram takibi önemlidir bu arada arkadaşlar. Bakalım kıymetli balıkların andan alması gereken mesajlar nelerdir? <clears throat> Evet, terk etmesi gereken bir ruh hali ve düşüncesi, duygu ve düşüncesi var. Terk etmiyor. Konfor alanını terk etmesi gerekiyor. Kıymetli balıkların dönüm noktası gelmiş. Bir şey üzerinizde olabilir. Yaşadığınız durum her neyse kılıç altılısıyla birlikte net bir şekilde terk diyar yapmanız lazım. Yani nedir? O duygu durumun içinden negatif bir duygu. Çünkü bu kişinin gerçekten sıkıntılı bir duygu durumu içerisinden sağlıklı bir duygu durumuna geçiş yapmasıyla alakalı bir karttır. Dışarıdan gelen ses için özür diliyorum arkadaşlar. Başka bakabileceğim alan yoktu. O yüzden ara sıra ses gelirse kusura bakmayın lütfen. Burada terk etmesi gereken bir duygu ve düşüncesi var. Buna sıkı sıkı bağlanıyor kişi. Yani şimdi şöyle bir şey var. Burada aslında teslim olması gerekiyor. Neye teslim olması gerekiyor? Gerçekten sevgiye teslim olması gerekiyor. Sevgi iyileştirir. Durumu her neyse kişinin, ne içerisinde konfor alanı her neyse, kapılı kaldığı negatif durumu her neyse bunu acilen bırakması gerekiyor kişinin. Kendi bilincinde komut vermesi gerekiyor. Tamam mı? O yüzden sevgi enerjisini daha çok çalıştırması gerekiyor. Ve bırakamadığı bu durum içerisinde bırakıp artık kendini duyguya ve sevgiye teslim etmesi gerekiyor. Burada kök çakrası enerjisi size yardımcı olabilir. Tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikirleri size yardımcı olabilir. Tövbe estağfurullah kişinin fıtratına, vücuduna format atan bir zikir derler arkadaşlar. La ilahe illallah da Allah'tan başka ilah yoktur diye kişinin kendi nefsini hatırlatması ve kendinden özgürleştirmesi için güzel bir zikirdir. Türkçelerini bilerek hareket edin lütfen. Ve kupa dokuzlusu dileklerin, eğer bir dileğin ve isteğin varsa diyor, bu dileğin ve isteğini gerçekleştirebilmek için öncelikle bırakman gereken bir zihin yapın var. Bu zihin yapın seni bu durumun içine hapseden bir zihin yapın. Özellikle duygusal konularda, hayati konularda.
Burada der ki lütfen maddeye geçireceğin kalbinden dilediğin asıl dileğin olabilmesi için diyor. Terk etmen gereken bir düşünce var. Hava elementi düşünce ve fikirlerinle alakalıdır. Burada net bir şekilde artık kıymetli balıkların terk-i diyar etmesi gereken zehirli bir düşünce yapısını bir an önce bırakması lazım. Bunu da kendini severek yapmayı öğrenmesi gerekiyor. Bol bol kendini severek. Ama bencilleşme babında değil. Bir de geniş olabilmeyi öğrenmesi gerekiyor kişinin. Geniş olabilmeyi öğrenmesi gerekiyor, evet. Böyle çıktı ağzımdan ama. Sevgi, sevgi, sevgi. Terk etmesi gereken zehirli bir düşünce, zehirli bir alan, konfor alanı bırakımı, maddiyat, hem maddiyatınızı hem maneviyatınızı etkiliyor, hem de dileklerinizin kabulünü etkiliyor. Bırakmanız gereken düşünce yapısı özellikle ve özellikle vurguluyor sevgili balıklar. Peki Mevlana size ne der? Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Ateş elementi, yaşam enerjinizi yükseltmeniz lazım. Bakın yaşam enerjiniz dibe inmiş. Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Şimdi bak şöyle bir mesaj verdi sevgili balıklar. Ateş elementinizi yükseltmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle. Derin bir nefes almak istedim şu anda. Yaşadığınız duygu durum ve his, enerji durumu biraz sıkışık. Çünkü burada şey diyor. Yokluk bilincine girmişsiniz. Bu da tam konfor alanınızla alakalı. Bakın, konfor alanınızla alakalı. Bu konfor alanını da bir an önce terk etmeniz gerekiyor. Çünkü bu tamamen kişinin kendini yalnız hissetmesiyle, kendi içerisinde, kendi çocukluğuyla barışık olamaması, tutunacak bir şey arayıp da nedense bulamaması. Tabii hak, Allah, bunlara tutunuyorsunuz. O çok başka ama bilinçte tutunma kısmı da vardır bir de. Bakın maneviyat okey ama maneviyatı zihne geçirme kısmı vardır. Buraya geçiremezseniz zihin bilincinize komut veriyor ve vücudunuza ve hayatınıza ona göre frekans yayıyorsunuz. Burada kurban bilincinden çıkmanız lazım. Yokluk enerjisinden çıkmanız gerekiyor. Yaşam enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. En sonki kartta beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun yalnız neşeli bir yüz görecek diye bir mesaj veriyor. Kendine davet etmen gereken şey bu. Ve bunu yapabilecek potansiyele sahipsin. Çık şuradan diyor. Bu senin eskidenki halin. Bu senin üzerine yazılmış daha önce. Senin üzerine alınmış. Yani sen bunun üzerine almışsın. Kolektif bilincin enerjisi.
Sana ait değil. Çıkart o kaftanları. Bakın arkadaşlar nasıl yapacaksınız söyleyeceğim. Gözünüzün önünde hayal ederek size ait olmayan bütün yelekleri, üzerinizde bir yelek ya da mont var gibi düşünün. Hatta bizzat giyebilirsiniz. Çıkart üstündekileri. Bu da bana ait değil, bu da bana ait değil. Kendi özüne gelesiye kadar o enerji bana ait değil. Hepsini çıkar. Hasta mısın? Çıkart. Bana ait değil. Atıyorum aşık mısın? İşte psikolojikman sorunlarınız mı var bu konuyla ilgili? Üçüncü kişi, beşinci kişi durumların mı var? Çıkart. Bana ait değildi. Önce bir özgür kalman, bunların üstünden atman gerekiyor. Çünkü terk etmen gereken net ve kesin bir yer var. Hürleşmeniz gerekiyor yoldaşlarım. Frekansınızın temizlenmesi gerekiyor. Frekansınız biraz kirlenmiş, cozur diyor yani, ondan bahsediyor, tamam mı? Burada balıkların özgürleşmesi gerekiyor. Çünkü ateş enerjisiyle birlikte yaşam enerjinizin kuvvetlenmesi gereken bir süre zarfına giriyorsunuz. Bu da çok önemli sizin için. Bunu yapabilirsiniz. Açık ve net verdi. Bunu net yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size bırakılmış durumda aslında şu an. Nereye istersen oraya gider diyor. Açık açık söyledi. Evet arkadaşlarım, mesajlarınız bu şekilde. Sizleri seviyorum. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.